Müyesser Yıldız, Pompeo'ya neden hiç tepki gösterilmedi? A B D, A K P ve M H P'nin Fener Rum Patrikhanesi konusundaki politikalarını özetleyelim evvela. Yıl iki bin üç, Fener Rum Patriği Bartolomeos avukatlarıyla birlikte dönemin Dışişleri Bakanı Abdullah Gül'ü ziyaret ederek sorunlarını ve taleplerini içeren bir liste sunar. Gül, Patriğin ekümenik sıfatını kullanmasından duyulan rahatsızlığı aktarır. Patrikhanenin Fener semtinde çok sayıda mülk alma başvurusunun geri çevrilmesinin sebebini de Patrikhanenin bu tutumu Ortodoks Vatikanı'na dönüşüyor izlenimi yaratıyor sözleriyle açıklar. Yine iki bin üçte Vatikan Büyükelçiliği'nin bir konferans davetiyesinde Patrikhane için ekümenik sıfatını kullanması üzerine mecliste bir soru önergesi verilir. Dönemin Devlet Bakanı Beşir Atalay, Büyükelçinin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak uyarıldığını söyler. Ayrıca yasalarımız çerçevesinde faaliyet gösteren her kurumumuz gibi Fener Rum Patrikhanesi'nin de bu hak ve sorumluluklar çerçevesinde hareket etmesi esastır. Bu çerçevede ihtiyaç duyulan her durumda hak ve sorumlulukları İstanbul Valiliğimizce Patrikhane'ye hatırlatılmaktadır der. Aralık iki bin dörtte A B D'nin Ankara Büyükelçisi Eric Edelman onuruna verilen bir resepsiyon için hazırlanan davetiyede Ekümenik Patriğin müşfik himayelerinde ifadesine yer verilince dönemin Başbakanlık Müsteşarı Ömer Dinçer imzasıyla söz konusu davete gidilmemesi için bir genelge yayınlanırken Başbakan Erdoğan şu açıklamayı yapar. Bizim vatandaşımız olan birinin böyle bir sıfatı olmadığı halde bu sıfatın dışarıdan verilmesi suretiyle davetler çıkarılmasını yanlış buluyoruz. Bunu genelgeyle kamudaki temsilcilerimize bildirdik. Her ülkenin hassasiyetleri var. Bunu korumak zorundayız. Lozan'daki statü bunu gerektirir. Böyle bir şeyi ülkemde tartışma durumuna getirmek isteyenler art niyetlidir. Düştükleri hatayı düzeltsinler. Aynı günlerde gerçekleşen A B zirvesi öncesinde Patrikhanenin ekümenikliğinin tanınması talebinin gündeme gelmesine ise Erdoğan şöyle tepki gösterir. on yedi Aralık'ı adeta Türkiye'den bir şeyler koparma gayreti için son fırsat gibi gören bazı şebekelerin arasına karışıp bu hengamede biz de kendimize bir post kapabilir miyiz diyenler var. Biz bu oyuna gelmeyiz. A B D Büyükelçinin davetiye krizi sadece iktidarın değil muhalefetin de gündeminde yer alır. Örneğin M H P lideri Devlet Bahçeli, Başbakan Erdoğan'ı müzakere tarihi alma ümidiyle Avrupa'da dolaşıp taviz üstüne taviz vermekle eleştirip Türkiye'de bir Vatikan devleti kurulmak istendiğini ancak milletin buna izin vermeyeceğini söyler. M H P Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Şandır, Bartolomeos'un suç işlediğini, A B D Büyükelçisi Edelman'ın da bu suça iştirak ettiğini savunur.
Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Mehmet Ağar ise hükümet bir memuru aracılığıyla genelge yayınlayarak tepkisini koyacağına ilgili büyükelçiyi çağırıp gereğini yapmalıydı der. iki bin beşte İstanbul'da yapılan bir konferansta Patrik Bartolomeos'un hükümetle diyaloglarının olmadığını belirtip çeşitli şikayetlerde bulunmasına da dönemin A K P Genel Başkan Yardımcısı Şaban Dişli şu karşılığı verir. bin dokuz yüz yirmi dört Lozan Antlaşması belli. Patrikhane İstanbul'da yaşayan Rum Ortodoks halkına dinen hizmet etmekle görevlidir. Patrikhane Türkiye'deki diğer tüm kurumlarla beraber eşittir ve eşit muamele görür. Bizde de eskiden Şeyhülislam vardı. Cumhuriyetle artık Diyanet İşleri Başkanı var. iki bin beşte Patrikhanenin ekümenikliği meselesinin A B D için bir devlet politikası olduğunu gösteren bir karar alınır. Temsilciler Meclisi Uluslararası İlişkiler Komitesi'nce kabul edilen yasa tasarısında Türkiye'nin ekümenik statüsünü tanıması ve Türk uyruklu din adamları yetiştirmesine izin vermesi için baskı yapılması teklifi kabul edilir. Eylül iki bin altıda da Başbakan Erdoğan şu ilginç ifadeyi kullanır. Fatih İstanbul'a geldiğinde ekümenikliği serbest bıraktı. Çünkü kendine güveni vardı. Bizim de güvenimiz var. İki ay sonra Türkiye'ye gelen Papa on altıncı Benediktus da Patrik Bartolomeos'tan ekümenik patrik diye bahseder. Bunun üzerine Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Namık Tan, Patrikhanenin bir Türk kurumu olduğunu, ekümenikliğin kabul edilmediğinin bütün dünyaya anlatıldığını hatırlatır. Ankara'da bu gelgitler yaşanırken A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan Dini Özgürlükler raporlarında iki bin dörtten itibaren Türkiye'nin Patrikhanenin ekümenikliğini tanımamakla beraber Patriğin bu sıfatla yaptığı uluslararası etkinliklere engel olmamasının önemli olduğu vurgulanır. Ruhban Okulu'nun açılması, ekümenik statüsünün tanınması ve Türk vatandaşı olmayanların da rahiplik yapabilmesine izin verilmesi yönündeki Amerikan telkinlerinin sürdüğü bildirilir. Patrikhanenin Sensinod Meclisi'ne altı yabancı metropolit atamasına hükümetin tepki göstermemesi de ülkenin seksen yıllık tarihinde bir ilk olarak değerlendirilir. M H P'nin Fener Rum Patrikhanesi politikasına gelelim. Bahçeli, iki bin dörtteki A B zirvesinde alınan kararlar konusunda düzenlediği basın toplantısında iktidarı ağır sözlerle eleştirirken, Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılması ve Fener Rum Patrikhanesi'nin ekümenik sıfatının kabul edilerek siyasi ve hukuki bir statü verilmesi dayatılacaktır uyarısında bulunur. Kasım iki bin altıda A B ilerleme raporu ve A K P iktidarının tavrı ile ilgili şu değerlendirmeleri yapar. Ruhban Okulu'nun açılmasını Rum azınlığın masum bir eğitim talebi olarak takdim edenler bu gizli gündemlerini açığa vurmamak için özel gayret sarf etmektedir. Bu suretle Patrikhanenin ekümenik statüsü kazanması yolunda çok önemli bir köprü başı tutulması amaçlanmaktadır.
Bu çevreler için A K P hükümeti bulunmaz bir fırsat olarak görülmektedir. Nitekim A K P bu beklentileri boşa çıkarmamış ve Cumhuriyet tarihinde ilk kez Türk vatandaşı olamayan metropolitlerin Sensinod'a üye olmasına izin verilmiştir. iki bin sekizde dönemin Yunanistan Başbakanı Karamanlis'in Türkiye'yi ziyareti sırasında Başbakan Erdoğan'ın Patriğin ekümenik statüsü Hristiyan dünyasını ilgilendiren bir sorun şeklindeki açıklamasına şöyle tepki gösterir. A K P hükümetinin Yunanistan ve A B'nin bu dayatmasını kabul etmesinin hukuki ve siyasi anlamı ve sonuçları şu olacaktır. Bir Türk kurumu olan Patrikhanenin başındaki Patriğin tüm dünya Ortodokslarının ruhani lideri olarak her türlü idari ve siyasi tasarrufları Türkiye tarafından resmen tanınacak, bu tasarrufların Türk iç hukuku bakımından yansımaları ve doğuracağı hukuki sonuçlar kabul edilecek, Patrikhane tüzel kişilik kazanarak Lozan'da belirlenen çerçeve dışında her türlü faaliyetlerde bulunacak ve böylece Lozan Antlaşması denilerek Patrikhane siyasi bir statüye kavuşacaktır. iki bin on iki yılında da Diyanet İşleri Başkanı'nın Patriği ziyaretinde Ruhban Okulu'nun açılabileceğini ima etmesi üzerine M H P Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın, ekümeniklik denilen konumu elde etme sevdasıyla yanıp tutuşan Patrikhane'nin siyasi amacı şudur: İstanbul, Ortodoks dünyasının merkezi olacak, Bizans rüyası gerçekleşecektir der. Tüm bunları hatırlatmamızın sebebini tahmin etmişsinizdir. Beş gün önce A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo İstanbul'a geldi ve sadece Patrik Bartolomeos'la görüşüp gitti. Pompeo İstanbul'a gelirken A B D Dışişleri Bakanlığı'ndan bir yetkili basına şu açıklamayı yaptı. Bu ekümenik patriktir. Ortodoks Kilisesi'nin başıdır. Bu üç yüz milyon inanan demek. Bir diğer yüz milyonu da Rus Kilisesi'ni takip ediyor. Ancak kritik bir küresel rolü var. Rolü inananların sayısının on binleri bulduğu Türkiye ile hiçbir şekilde sınırlı değil. Bu rolü küreseldir. Ekümenik Patrik, dini özgürlüklere ilişkin görüşleri kritik olan küresel bir figürdür. Bu yüzden bakan onunla görüşmeyi seçti. Pompeo da ziyaret sonrasında Twitter hesabından yaptığı paylaşımda Bartolomeos için ekümenik, Ortodoks dünyasının lideri, dini özgürlüklerde kilit partner ifadelerini kullandı. Pompeo'nun İstanbul programı duyurulduğunda Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy bir açıklama yapıp sadece Bartolomeos'la görüşecek olmasına tepki gösterirken diğer yetkililerden hiç ses çıkmamıştı. Ziyaret sonrasında ise kullanılan bu ifadelere karşın değil Erdoğan ve iktidar yetkilileri ya da Cumhur İttifakı'nın ortağı M H P, Dışişleri Bakanlığı dahi herhangi bir tepki göstermedi. Bu sessizlik Ankara'nın Pompeo'yu topal ördek saymasına bağlandı. Oysa iki gün sonra şu oldu. Pompeo, işgal altındaki Batı Şeria'da bir İsrail yerleşim birimini ziyaret edince Dışişleri Bakanlığımız bunu son derece vahim bir adım olarak nitelendirip bu ziyaretin arkasında İsrail'in işgal altındaki Filistin topraklarındaki hukuk dışı eylemlerine meşruiyet kazandırmak amacı yatmaktadır.
Sorumsuzca atılan bu tür tek yanlı adımlar, İsrail-Filistin ihtilafının çözümüne yönelik yerleşik uluslararası parametrelere, B M kararlarına ve Filistin halkının hak ve özgürlüklerine halel getiremeyecektir. Bu tür hesaplı eylemler sonuçsuz kalmaya mahkumdur açıklamasını yaptı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da Twitter hesabından uluslararası hukuka göre illegal yerleşim bölgeleri ziyareti ancak bir topal ördek yöneticisi tarafından yapılabilir. Barış için değil, fitne için. Kınıyorum sözleriyle tepki gösterdi. Şimdi soralım. Pompeo'nun Patrikhane konusundaki vahim adımı ve ifadeleri karşısındaki şu büyük sessizlik tek kelimeyle ekümeniklik iddiasının fiilen kabulü, yani Lozan'ın delinmesine rıza göstermek değil midir? Müyesser Yıldız.